Yerden giriş var gibi D B S'e.
Tamam, kıyıdan gireceğiz.
Aynen. Tamam tamam. Aha ben D B S buldum.
Hı. Ha, ben M dördümü buldum. Ben ne dedim? Uzi'yi yükselttiğimden beri bana direkt M dört veriyor. Gel gel al. Hii, bir daha var. Allah yanıma gelin. Adam var burada.
Marked a location.
Şunu alın.
Geldim abla. Nerede?
Şurada baygınlar var. Çekil. Beni kaldır.
Geldim abla hemen. Molotof geldi birden.
Geldi geldi. Kadir abi geldi. Ay Uzi'yi aldım diye.
Ben çok değişik bir yerde kaldım ben. Kit var mı şurada? Heh.
Bana da bir kit.
Al da gel, ben kiti basmayayım. Bir tane var sana atayım. Gel arkamdayım. Dur yan neyse.
Al, al al kit var bende al.
Yaptım.
Yo yo şu an benim kitlik bir durum yok abi. Ben şimdi biraz pompalı mermisi lazım diyeceğim de dokuz tane var. Ne oluyor lan?
Bir tane şey var.
Burası dolu. Orta herhalde. Yani orta dolu. Burada bir yerde. Bunun var. Üstte mi? Nerede? Burada bir yerde. Duyamıyorum ki. Üstünde var. Hatta burada var. Yanımda var. Dört numara yukarıda yukarıda. Dikkat et. Dikkat ediyorum. Dört numara gel beraber çıkalım. Gel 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 gel. Hemen size. Burada da biri var sanki.
Temiz ya.
Burası şu an temizlendi. Aynen. Şu arkamda bir yerde. Buramda. üç level çantası olmayan bulut da var.
Altı isteyen varsa attım.
Sağ olasın abi, var şu anda.
Merdivende.
Thank you.
Önümde var.
Ee, dört kişi var daha.
Help!
Benim ayıttı bitirtme. Burada önümde. Önümde. Döndüm bitirdi.
Bu taraftakini baydım.
Yumruk at. Yumruk. Sağ buradayız. Sağ buradayız.
I'm really sorry.
Nereye gidiyorsun lan?
Sorun yok, sorun yok. Dört numara eline sağlık. Ben şimdi ne yapsam? George mu yapsam?
Son iki kaldı.
Son iki değil yenge, son üç kişi kaldı.
Aha, aha, aha. Bu tarafta.
Marked a location.
Hadi yenge koş.
Bravo. Görmedim ki, hiç toplamadım biliyor musun? Hı, bir yanlış yerde debelen, debelenmişiz ya.
Hmm. Bir şey olmaz abi, sağ olsun ya.
Watch out!
Çakalar arkamıza ne ara gelmiş bunlar ya.
Bir atsaydınız keşke.
Şunu vurun şunu. Şunu vurun.
Var mı adam Bize doğru geliyor, bize doğru.
Watch out! Watch out!
Araba geldi. Araba geldi.
Canı yok, sıkın ya, canı yok.
Dikkat edin.
Gitti.
Ha, arabanın canı birdi. Diğer Megatron nerede? Bizim diğerine peşiyor.
Kaçıyorum. Kaçıyorum, benim canım yok.
Birisi önünde ağacın orada.
Vallahi ben zar zor kaçtım.
Ben de kaçtım, can basacağım.
Alan dışına çıktınız mı? Bunlar çıkamıyor, haberiniz olsun.
Hadi be.
Ben çıktım.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ben alan dışına çıktım.
Vallahi bırakacağım bu oyunu ya.
Kadir abi nerede? Ben gidiyorum. Kadir abi kaldırmaya, onlar bana geldi.
Bir saniye var abla, yetişemezsin.
Boş ver Burcu, yetişemezsin ya.
Ya.
Bitirdim imleyi. Seni gidip piç Megatron.
Evet, teşekkür ederim. Tamam, küfür yok.
Marked a vehicle.
Nereden abi? Bir tanesi de burada.
Marked a location.
Geri doğru gidiyor.
Marked a location.
Şurada bir tane. Biri indi paraşütte.
Paraşüttekini aldım.
Tamamdır. Bir tanesi burada var.
Marked a location.
Görürsem alacağım.
Kutunun oraya geçti bir.
Marked a location.
Şu an görüş yok. Orada iki mi oldu?
Aynen. İki kişiler, ikisi de kutunun orada derken bir tanesi açıktaydı herhalde.
Şimdi açtım dürbünü. Can basmam lazım.
Hepsi öldü. Bir numaranın intikamını aldım. İntikam alındı yazdı. Olay bitti.
Kadir abi intikamın alınmış.
Abla yalnız dediğim taktik tuttu mu?
Biliyordum ya.
Tuttu.
Ya biliyordum abla böyle bir şey.
Bana beş elli altı var.
Abla bakayım burada var bir sürü herhalde.
Bakıyorum.
Neredeyse. Şunlar, şunlar, şunlar.
Araba. Bir şeyi atmadık ya. Oy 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 oy.
Aha. Bir kafası var. Vay be.
Artık yok. <laughs> Ya.
Bir tane kafa yedi.
Tamam işte bir tane kafası var dedin artık geçtik.
Aslan ablam benim be. Aklını vurur.
Ya. Biz boşuna demiyoruz M yirmi dört seviyoruz diye.
Aha.
Şimdi.
Abi Megatron almasa mıydık ya? Ha abla? Bunlar ne oldu? Yer yarıldı içine mi girdiler acaba? Bu önümüzdeki ev vardır yüzde yüz.
Daha karşılığı var ha. Buradalar.
Aha.
Evet evet buradalar.
Watch out!
Burada bir yerde.
Cam basıyorum.
Bunu seviyorsun ya.
Abi
Ne abi?
çatı var. Bekle.
Seviyorsun diyorum bu iki x'i beceriyorsun ya.
Dur dur dört numara. Bir dakika. Helal.
Geldi geldi geldi.
Gelsin.
Düşebiliyor mu orada?
Ya şimdi izliyorum sizi, yemin ediyorum ya.
Aslanım dört numara.
Karşıdaki adamlar yani bak. on kişi kalmış. Şimdi bu adamların bot olma ihtimali yok. Doğru muyum? Mal gibi oynuyorlar ya.
Doğru abi.
Bana denk gelen de cin şeytan Azrail oluyor yemin ediyorum ya.
Abi bunlar mı mal? Canımı nasıl götürdü buradaki eşyol eşek sen görmedin mi bu?
Vallahi billahi ya.
Bu benim nasıl canımı götürdü?
Ya yenge götürdü de ya bana soluk aldırmıyor adam ya.
Sinsi sinsi yaklaş. mister Jean Paul. Aa daha bitmemiş be, ben bitti sandım ha.
Arap patladı. Üf. Bir numara abi canıma bak. <laughs>
Ee, kim kaldı? Son bir.
Tabii ki.
Ben demin oyun bitti sandım ha, geziniyorum böyle. Bakmadım şeye.
Sen iste ben hemen bitiririm abla oyunu.
Son adamı ben alacağım.
Şimdi o bir kişi var ya, sizi ne kadar ne kadar arayacağınız belli değil onu var ya.
Aa bak şimdi bak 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 bak. Bir dakika bir dakika bir dakika. Almayın ha. Ben söyleyene kadar almayın.
Daha benim önümde abla.
Almayın. Alma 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 alma.
Çok uzaksın bana. Vurmuyorum.
Alma.
Marked a location.
Aha önümde. Bomba attı lan bana. Dur vurma. Abla önümde.
Abla vur artık.
Vurdum ya.
<laughs> Helal olsun
dört
We are number
ablam
x'e bakıyorum.
one.
benim.
sekiz, sekiz x.
Awesome. I got supplies. Help!
Awesome. Help! Awesome.